Narlı bir çiçek sisi oldu gördüğünüz gibi. Neyse, ben şimdi nereye gidiyorum? Dışarı çıkıyorum birazcık. <clears throat> Hava alacağım. Dışarıda bir yemek yemeyi planlıyorum. Birazcık değişiklik olsun istiyorum. Şimdi arkadaşlar, sosyal medya herkesi bozuyor. Ben pek sosyal medya kullanmıyorum. Belli başlı kanalları izliyorum ama yine de denk geldiğim bazı kanallar oluyor. Ya ben şuna çok karşıyım arkadaşlar. Bir insan tamam bir şeyler göstermek için, paylaşım yapmak için evini çekebilir, kendini çekebilir. Ama bunu abartanlar var. Ya YouTube'da mesela görüyorum, o kadar çok abartan insanlar var ki. Asansörde biri var mı bir bakalım. Evet, yokmuş. O kadar çok abartanlar var ki arkadaşlar, resmen yani evinin her bir detayını yani neredeyse hani banyo yaparken gösterecek. O derece ya da tuvaletini yaparken kendini gösterecek. Ya bu kadar da arkadaşlar şey olmaz yani, abartı olmaz. Sonra işte hayatlarını tamamen gösterenler, bakın hayatlarınızı tamamen göstermeyin. Her ayrıntısını göstermeyin. Mahrem diye bir şey var. Hayatınızın içini, ortasını insanlara göstermeyin. Çünkü nazar var, dinimize uygun değil. Yani bu kadar da özel şeyler paylaşılmaz. Tuvaletlerinizi, banyolarınızı, yatak odalarınızı, topladığınız yatakları falan paylaşmayın arkadaşlar. Biraz edepli olun ya. Biraz dinimize uygun, Müslümanlığa yakışır, yakışır şekilde yaşamaya çalışalım. Ben öyle yapıyorum ya. Ya bir şey gösterebilirsiniz ama abartmayın. Abartarak elinize ne geçecek? Hiçbir şey geçmeyecek. Sonra ben nazara da çok inanıyorum. Bir şeyler paylaşabilirsiniz ama saçmalamadan, abartmadan yapmalıyız bu işi. O yüzden eleştirdiğim pek çok şey var. Videoda çekmek istiyorum aslında bunlarla ilgili falan ama çok da kafa yoramıyorum. 3 aylardayız. İbadet yaparak bu ayları güzel değerlendirmeye çalışıyorum. Her koyun kendi bacağından asılır. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Farkındalığımızı da artıralım. Hepinizi çok seviyorum. Küçük videolar, böyle minik minik videolar gelecek sizler için.